Hayal F M. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir. Hadisine nail olalım. Dini hikaye, zayıflama ilacı, İmam Şafiî Muhammed B. İdris Hazretleri anlatıyor. Eski zamanda pek şişman bir kral varmış. Şişko kral zeki hekimlerden birinden kendisini zayıflatacak ilaçlar talep etmiş. Doktor onu görünce şöyle demiş: Allah seni ıslah etsin. Ben ilerisini gören bir doktorum. Sana bakınca anladım ki, senin ancak bir aylık ömrün kalmış. İlacın sana bir faydası olmaz ki. Bunun üzerine kral, söylediklerinin doğru olup olmadığını anlamak için hekimi hapsettirir. Kral da bu süre içinde halktan gizlenir. Fakat içini öyle bir üzüntü sarar ki, bir ay içinde iyiden iyiye zayıflar. Bir aylık zaman geçince kral sağ salim ortaya çıkar ve hapisteki hekimi de yanına çağırır. Der ki, yalanın ortaya çıktı. İşte ben ölmedim. Bu yalanın sebebiyle seni fena halde cezalandıracağım. Hekim ise telaşlanmadan cevap verir. Allah kralı ıslah etsin. Ben geleceği bilmede Allah'ın en düşük kuluyum. Fakat ben anladım ki, senin şişmanlığını gidermenin tek ilacı, ancak keder ve üzüntüdür. İşte bu sebepten dolayı, sana söylediğimi söyledim. Bunun üzerine kral onu serbest bırakır ve kendisine iyiliklerde bulunur. İmam Şafiî bu hikayeyi şu maksatla anlatmış: fazla dert ve tasa, bedeni zayıflatan ve solduran şeylerdendir. Tabii ki sıkıntıdan fazla yeme durumu hariç. Yine o şöyle derdi: L sana dininden bilgi verecek bir alimin ve beden durumundan bilgi verecek bir doktorun bulunmadığı bir memlekette oturma. Tek tırnak, Yusuf Yavuz, Semerkant. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yap.